Binlerce bina yıkıldı, şehir şebekeleri çöktü. Suriye'de yaşanan iç savaş milyonlarca insanı mağdur etti.
Savaş öncesi 400 bin nüfusa sahip olan İdlib, savaş sonrası 11 yılda 4 milyon nüfusa ulaştı. Türkiye'nin sınır ötesi destekleriyle 4 milyon kişi hayatını burada sürdürüyor.
İdlib'de en büyük sorun susuzluk. Türkiye Diyanet Vakfı sorunu çözebilmek için bölgede 11 su kuyusu açtı. Çalışmalar devam ediyor.
Kuyumuz 570 metreden suyu temin etmesi planlanmakta olan bir kuyu. Halihazırda sondaj çalışmaları gördüğünüz gibi devam ediyor. Şu an vardığımız yer 450 metre derinlik. İnşallah yakın zamanda bunu tamamlayacağız.
Metrelerce derine iniliyor. Suya ulaşmak bazı noktalarda uzun zaman alıyor.
Bölgede bizim 3 aya yakın bir zamanda tamamladığımız su kuyusu da var. Zira sondaj, kayaların delinmesi ve ilgili yeraltı nehrine ulaşılması yer yer ciddi zaman alabiliyor.
Coğrafi koşullar nedeniyle bir su kuyusunun maliyeti 17.250 dolardan 60.000 dolara kadar çıkabiliyor. Her birinden en az 1500 kişiye su sağlanıyor.
Türkiye Diyanet Vakfı'nın açtığı su kuyularında güneş enerjisiyle elektrik üretimi yapılıyor. Yeraltı nehirlerinden elde edilen sınırsız su rezerviyle bölge halkına su temin ediliyor.
Vakfın İdlib'de inşa ettiği briket evlerin depolarına tanklarla su boşaltılıyor.
بارك الله فيكم جميعا. الماء ضرورية خاصة في فصل الصيف أثناء الحر للنظافة وفي جائحة كورونا.
Önceden çok uzak yerlerden su getiriyorduk. Su kuyularını açtıran hayırseverlere çok teşekkür ediyoruz. Allah onların yaptığı hayırları kabul eylesin.
بارك الله فيهم.
Çadırlarda yaşayan İdliblilerin de su ihtiyacı karşılanıyor.
الماء هي الحياة، يعني من دون مي لا بنحسن
Su olmadığı zaman ne yemek ne temizlik yapabiliyorum. Susuz kalınca burada hayatımız bitiyor.
كل شيء، يعني عند اللي بتنقطع المي ما بنحسن.
Türkiye Diyanet Vakfı yıl sonuna kadar birçok ülkede 227 su kuyusu daha açacak.